Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Brookhaven oynayacağız. Miraç da burada. Miraç, Miraç seslenmek ister misin?
Ne?
Arkadaşlarıma seslenmek ister misin?
Ne?
Arkadaşlar Miraç şimdi sustu. Biz Brookhaven... Aa, Miraç, Brookhaven'e yeni arabalar gelmiş. Hadi girelim. Bir bakalım arabalara. Hadi Miraç gir gir. Herkes var orada şu an. Herkes şu an var orada. Şu telefonu ayarlayayım. Arkadaşlar Miraç yanımda. Evet. Miraç, arkadaşlarıma bir şey demek ister misin?
Demek isterim.
Ne diyeceğim?
Şey diyeceğim.
Ne? Arkadaşlar.
Arkadaşlar arada lütfen like atmayı unutmayın.
Evet, Miraç'ı dağıtmayı annesinin telefonundan, annenin telefonundan şeyin neydi? Şeyin neydi Yasemin? Heh, Sevgi neydi lan Sevgi başka?
Aa, sen oyunda neredesin sorabilir miyim?
Gel ben zıplıyorum.
Bekle, bu musun? Bu musun?
Sen neredesin?
Bekle, kendimi ayarlayacağım, dur.
Sen neredesin?
Kıyafetimi yap.
Gördüm gördüm. Miraç burada kız oldu. Arkadaşlar. Şimdi biz arabalara bakalım. Yeni arabalar gelmiş. Oo, oy. Çok iyi araba gelmiş arkadaşlar. Bunu görmeniz lazım. Şuna bakın. Şuna bakın şuna. Şu itfaiye aracı çok güzel. Gel bir tane daha var arkadaşlar. Bu da var. Oha, bu ambulans değişmiş. Sonra başka ne var? Araba yeni gelmiş. Yeni araba gelmiş arkadaşlar. Onu da gösterelim. Nerede o? Ha, paralı o. O paralı. Bu paralı.
Tamam.
Ama gene çok güzel. Arabalar çok güzel arkadaşlar. Polis arabası gelmemiş yine.
Neredesin?
Ben buradayım küçüğüm. Bak ben buradayım. Önünde önünde.
Ben buldum buldum. Aa, yeni araba gelmiş bak.
Evet, onu bir gördüm ben. Arkadaşlar bu gelmiş. <laughs> Arabayı sürüyorduk. Şimdi Evet, ambulans, evet.
Bu gelmiş. Bekle.
Ambulans geldi. Ben arkadaşlara gösterdim. Değil mi arkadaşlar? Burada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Miraç, kanalını söylemek ister misin?
Neyini?
Kanalını, YouTube kanalı.
YouTube kanalım <clears throat> neydi?
O hatırlar. Bekleyelim biz.
Bu Sevgi Temiz, bir de Miraç Temiz.
Sevgi Temiz'i abone olmayı unutmayın. Bir de Miraç Temiz'e abone olmayın. Abone olmayı unutmayın. Herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel videolarımızı çekiyoruz. Bunu biraz daha yayınlayacağız. Değil mi Miraç?
Evet.
Hadi Miraç bin arabaya.
Bekle.
Dur ben kendi arabamı alacağım. Çünkü benimki daha güzel ayağım.
Bak bak buraya ne yazdım? Üstüne ne yazdım? Bak Ayaz.
Taksi. Oha, yeni arabaya bakın arkadaki. Paralı almış. Paralı almış. Arkadaşlar büyüyünce biz de öyle olacağız. Şimdi biz hangi arabaya? Miraç gel, arabamı alayım ben.
Ayaz şey.
Gel gel, bin bin. Bin bin. Şimdi ben bununla gideceğim.
Ayaz ben kapatmam lazım.
Ne?
Kapatmam lazım.
Neden?
Çünkü <clears throat> bir yere gideceğiz de biz.
Ya kanka neden?
Gitmemiz lazım, onun için işimiz var.
Tamam gidin, bay bay.
Tamam, hadi görüşürüz.
Şimdi şöyle girelim, araba alalım biz arkadaşlar. Miraç gidiyormuş. Gel bize araba alalım. Ayaz. Şimdi şöyle aldık. Ara evimize gel. Şimdi araya bir yere aldık. Gitti Allah. Çıktı mı lan? Miraç. Miraç çıktı arkadaşlar. Miraç gitmiş. Tamam biz o zaman evimize gidelim. Ne yapacağız? Bir yere gidecekmişler. Ne yapalım? Arkadaşız devam. Şimdi şöyle girelim evimize. Burada Deadpool'un Deadpool kıyafeti buldum. Ya Deadpool kıyafetini de şey bak, kıyafetlerini Deadpool kıyafeti yazın çıkıyor zaten. Şöyle arka planlarımızı yapalım. Gel video çekelim. Bakın YouTube plaketim var. YouTube plaketlerim var. Şöyle. Şöyle dur arkadaşlar. Şu ışıkları, arka planları değiştirelim biz.
Ha, şimdi bu arka plan kalsın. Şimdilik şimdi. Başka arka plan var mı? Tamam, biz buradayız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi kanalıma hoş geldiniz. Tabii ki arka planla yapıyoruz bunu. Çok güzel bir şey klip çekeceğiz. Arabamda aç. Seviyorum çift kalabaca. Skok skok. Deadpool geldi adamım. Bu Kaptan Amerika. <laughs> Kaptan Amerika geldi adamım. Seni atacak, fırlatacak, fırlatacak. Sen de havalarda uçacak. Oh yeah. Hadi gidelim biz. Biz gidelim. Işıkları şöyle perdeleri kapatalım. Işıkları da kapatalım. Unutmayalım. Unutmayalım ışığı kapatmayı. Arkadaşlar ışıkları kapatalım hep. Çünkü bizim ışıklar şuralar yanık kalsın. Oğlum bunların tuşları nerede? Bu evi çok kullanmadığım için. Şimdi evin ışıklarını şimdi. Tamam, tuvalette bile renkli ışık var abi. Bu ne bir şey ya? Şimdi gidelim. Şimdi sabah olmuş zaten. Kilitledim evi. Heh, şimdi gidelim. Aşağı. Arabamızı alalım öncelik. Güzel bir araba alalım. Zengin duralım yani. Ana! Araba gitmiş. Eski bir tane araba gitmiş. O çok ha gitmemiş. Korktum lan, kalbim kötü tutuyordu şu an. Oh, korktum. Çok pis korktum. Çok pis. Abi altıma çektim lan. O araba. Şimdi bunu alacağım. Şimdi büyümemiz lazım oğlum. Bizim ehliyetimiz olmaz. 18 yaşındayım. Ta direksiyon ben 6, 7, 8,5 yaşındayım. O zaman 8,5 8 yapalım. Yani tamam, her şey yetiyor boyum. Hadi gel. Aa, evim de var hadi. Arkadaşlar sesini kısmışım. Heh. Herkes duysun bak. Heh, şimdi gidelim. Hadi dın dın de dın dın de da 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 de. Şimdi nereye gidelim önce? İlk yangın var. Kurtarın beni yakıbara. Aa, yanıyorum. Abi. Bana çağırıyor.
Ne oldu?
Ayaz çekmişsin kanka.
Ne?
Video çekmişsin, dur araba videosu çekmişsin.
Evet. Siz bir yere gitmiyor muydunuz?
4 gün önce bir şey çekmişsin. 13 gün önce de video çekmişsin. 8 gün önce de çekmişsin. 6 gün önce de çekmişsin.
Evet.
31 Ekim 2023'te çekmişsin.
2022'de çektim.
2022 değil 2023 çünkü daha bunu yeni video atmışsın.
Evet. Miraç.
Evet. Söyle.
Siz bir yere gitmiyor muydunuz?
Annem telefon meşgul olduğu için annem aldı onun için annem telefonu.
Ha, tamam. Bekliyorum sizi. Seni bekliyorum. Seni bekliyorum.
Ayaz o araba 4 gün önceki araba videonda bir tane şey mavi araç vermiştin, tamam mı? O kırmızı araç drift atarken sen atamıyorsun. Drift atamıyorsun, ben güldüm o an.
Evet ama şimdi bir tane arabam var. Drift çok güzel atıyorum. Arkadaşlar birazdan video açacağım. Miraç görecek o videoyu, nasıl drift atıyorum izle. Bak nasıl drift attığımı görsün tek. Bak nasıl drift. BMW'm var, tamam mı? Drift çok güzel atıyorum. Şimdi biz arabayı silelim öncelik. Aa, biz okula gidiyoruz. Okula gidelim. La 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 güzel okul. Liseye gidiyorum. Şimdi liseye geldik. Park edelim. Çünkü bizim arabamız var şimdi. Şimdi park edelim. Ha, tamam, kilitleyelim arabayı. Hadi.
Ayaz kırmızı bir tane. Ayaz.
Ne?
Kırmızı bir tane oyunda şey bir tane çok güzel bir araba varmış.
Evet. Dur arkadaşlar bekleyin.
Ama çok güzel.
Görüşürüz. Bay bay. Kapattım.